Zombie Apocalypse.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Livik'teyiz. 3 kişiyiz ve Win'e talibiz, değil mi? Gençler. Ve Power Plant'e herkesin ineceği yere inmek istiyoruz.
Aynen öyle.
Bakalım neler olacak. Arkadan izlediğinizi bırakın gençler. Kayıttayız.
Başlattım. Tamam. Yok. Savaşımıza devam. Gelen yok.
Dur öbürkünü de ben alayım. Dur. Lan birini ver bari, birini ver.
Aldım ya. Dur atayım.
Tamam tamam, atma atma atma.
At.
Gelenler var, gelenler. Toparlamamız lazım.
I got supplies.
Abi ben silah bulamadım. Sizin şimdi indim için.
Burada UMP var. Burak gel istersen.
Marked a location.
Geldim moruk. Adam var mı?
Ben göremedim.
Var dedi ama.
Göremedim.
Ha bakayım hemen.
Murat var.
Ya var.
Hı.
Var. Var var var.
Murat abi senin yanındayım.
Adamın gölgesini görüyorum, kendini göremiyorum.
Aynı anda sıktık abi <laughs> adamı. Loot'u nasıl?
Adam nereden doldurmuş şu kadar arkadaş?
Biz bulana kadar adam gitti Erangel'i lootladı anasını.
Can basıyorum ben. Adamın gölgesini görüyorum, kendini göremiyordum ha. O kadar hesap edin. Adam geliyor. Oğlum can basıyoruz, ne geliyorsun? Bir kişi daha var.
Arkada da var.
Evet şimdi. Fazlaları atalım. Şeyleri koyalım.
I got supplies. I got supplies.
Murat abi. Yelek var abi.
I got supplies.
Hemen gelelim.
Görün mü? Murat abi bir tık AFK kalacağım, geliyorum abi.
Tamam. Araba var. Kaçtı araba. Araba geri geldi. Burak neredesin? Geldin mi?
Yeni becerdiler.
Burak. Şu evde dikkat et.
Düşman görüldü.
Murat abi. Geldim.
Geldin mi? Şurada.
Düşman görüldü.
Abi kusura bakmayın.
Barış bitirdi mi?
Barış'ı bitirdiler ben.
Ağzına tükürdüm. Çıkamıyorum ya. Fena atıyor.
Yakın mı?
Şurada hemen.
Düşman görüldü.
Bakıyorum oraya.
Balkonda hala.
Düşman görüldü.
Arkadan başkaları da geldi.
Gördüm. Üst katta da var. Bu abi sen geri çekil sen. Orada senin oraya smoke attım abi. Sen geri çekil. Ses var abi yakında.
Nerede bu la ses?
Şurada ses var sanki.
Watch out.
Dibimizde bir yerde ses var.
Murat abi.
Çaldı ya. Şu evdeki çaldı.
Murat abi sen onları oyala.
Düşman görüldü.
Şu evdeki çaldı. Dibimizde bir yerde adam var ya.
Vurdum onu, öldü.
Watch out.
Murat abi şurada bir adam var, onu vurdum abi. Bana smoke atma şansın var mı?
Dur ben de cam bastım. Sis yok anasını satayım.
Watch out.
Şurada abi. Bana gelme şansın var mı? Yok herhalde.
Geliyorum.
Kapıyı kapattı. Ya seni annesiz var ya, seni annesiz şeref.
İt herif ya. Nerede o?
Ha, neyse abi. Pencerede abi. Karşıdaki evin penceresi. Arkandaki evin penceresi. Sağından da geldiler. Bitir abi direkt. Sağında bot var. Helal. Abi benim öldüğüm yerin karşısındaki evin penceresinde. Aynen. Sağdaki penceredeydi. Bomba atıyor sana. Ayıp oluyor ya.
Alanın neresindeyiz ayıptır sorması. Bu evdeki demin çektiğim miydi?
İçindesin bunu tamam. Yok değil. Siyahlıydı. Aynen buydu bu. Bir kişi.
Acayip bir takılma yaşadım biliyor musun?
Hmm.
Teşekkürler.
Son 4. Arkanda drop var.
Gitmeyeceğim oraya. O adam gibi duruyor lan. Oh, burası çok iyi değil.
Bir kişi orada. Onun yanında.
Burada. Burada mı?
Yok. O baktığın yer vardı ya. Karşıda. Geriye kaldı. 3 kişi.
Of, Groza. Coverlı bir yerde olmam lazım.
Kayfadan dikkat et. Hı. Bence tepeye çıkman daha ideal değil mi?
Tepede kıçım açık. O zaman üşürüm. Gördüm adamı.
Ağacın orada.
Sprey atamıyorum. Eklentiler tam değil. Bir kişi oradaydı dedik ya. Onu topladık.
Başka tarafa doğru süründü arkadaş orada.
Büyük ihtimal.
Arkadaşı orada aynen.
Aa.
Aha. Aa, şey bunlar ya. <laughs> İki kanki.
Mal mı?
Arkadaş.
Kanki.
Sevgili de olabilirler.
Yok ya ikisi de.
Yolun karşısına geçmen lazım.
Geçeceğim de. Cover'lı açık kalmayayım diye.
Abi tahminlerime göre solundaki taşta yatıyor. Önündeki taşta. Önündeki taşta yatıyor büyük. Arkadaşıydı. Az önce vurduklarının arkadaşıydı.
Yok. Zaten ikiler, üç kişiler.
Onur 3 takımlık büyük ihtimal.
Çünkü o da bayıldı zaten. Alanında.
Aynen abi. Oradan koş.
Oğlum nasıl bir yattın sen ya? Korkutmak için bir sis atayım şöyle.
Alanı öldürecek kendini büyük ihtimal.
Allah'ım ya Rabbim, oyun uzattı uzattı. Çıktık, kozlarımızı paylaşalım.
Solunda solunda sol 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 sol. Arkanda. Aynen önde önde tam önde tam önde. Aynen yatıyor. Tam önde yatıyor.
Ne yapıyor bu? Seyda Yaprak.
Aynen abi. Aşağı.
Yaprak rol yapıyor bence. <laughs>
<laughs> Kafasını gördüm onu.
Bence o da çıktı. AFK da olabilir.
Allah'ım var. Bizi ne uğraştırıyorsun arkadaş?
Olabilir abi.
Neyse. Değişik bir oyun oldu. Bakalım.
Aynen.
Hasarlarımız, killlerimiz. Oo. Gençler, ben gömmüşüm. Güzel oyun. Devam.